Her şeyi içinde bırakıyorlar insanın. Şöyle geniş geniş davetimizi, ikramımızı yapmayı bile çok gördüler.
He. Biz bebeğin yüzünü bile göremedik ayol. Ay pis miyiz? Bulaşıcı hastalığımız var bizim.
Ay yok hala pis değilsin de cahil olduğun kesin yani. Ya çocuk daha prematüre.
Hala çocuk hassas, neyini anlamıyorsun?
Ya sustum sustum da Allah aşkına ilk günden oraya gidip de tepelerine üşüşmek nedir ya? Daha hastaneden çıkmışlar lenger lenger yemeklerle hücum ettiniz. Manası ne söyle?
İçimizden geldi. Torunumuz kimsesizler gibi evine girsin istemedik. Yani pardon.
Anneciğim koşulları hiç hesaba katmıyorsun ama küçücük eve o kadar kişi ayıp değil mi ya?
Çağırmasınlar o zaman. Onlar aradı çıkıyoruz diye. Zaten teşekkür eden de olmadı. Bir de suratlarını çektik.
Ya tabii ki arayacaklar Suliş. Bebeğin eve çıkması haber değeri olan bir şey sonuçta.
Suratlarını çekeceksin tabii. Neden? Çünkü kızın anasının hatırasına saygısızlık ettin. Ne demek ya? Emine demode isim ne demek yani?
Yani hakikaten anne o biraz ters olmuş.
Bütün ömrümce en tiksindiğim ismi bebelerine koydular. Sen de müsaade ettin bayıla bayıla ya.
Ben ne yapayım canım?
Senin alacağın olsun Bayram Bey.
Ya söyle.
Ay niye Emine'yi bu kadar taktı ben anlamıyorum ki.
Babanın ilk aşkının adı da Emine'ydi ya.
Ay biliyoruz hala. Sayende Sağır Sultan bile biliyor yani bunu.
Ya yok öyle bir şey. Sus biraz sus. Ne geziyorsun lan?
Bayram Bey ben Ceren'i yukarı bırakmıştım galiba yanlış kattaymışım, saygılar.
Tamam kaybol.
Baba gel sana ben bir kahve yapayım.
Ya Kerim Dingili, şimdi ömrün boyunca işin gücün yoksa dinle. Hep aynı mevzu gidecek.
Daha bir şey kalmadı yukarıda, bunlar son.
Ya şu hale bak Allah aşkına ya. Akın akın gelmeyi biliyorlar. Bari bulaşığa bir personel bıraksalardı.
Ay bırak sen de bırak ya. Üf, zaten annemin adını beğenmedi kadın. Ben onların hiçbir şeyini istemem. Nilay vallahi bırak, ben yarın yıkarım.
Hayır yani böyle mi olmak zorundaydı? Ha? Benim bebeğimin eve geldiği ilk gün böyle mi olmak zorundaydı yani?
Kız öyle deme. Bak hem sevdim ben bu veleti yalnız. Kız bir doğdu bütün ortalığı ayağa kaldırdı ha. Kız Hülya, gerçek Chucky geldi mi ne ha? Papucun damı atıldı senin. Şuraya bak. Kız, kız bana bak. Kalk yerine çocuğun yanına yat. Şimdi ağlasa filan bu aletten sesi duyulmaz ki onun. Çeker mi kız onun sesi? Hülya.
Üf, 8 çocuk anası Nilay konuşuyor. Nereden biliyorsun sen buradan gelip gelmediğini, çekip çekmediğini? Ondur kullanıyorum ben bunu. Biliyorum çekiyor.
Ay senin 3 tane var da ne oluyor sanki?
Üf, çok yoruldum ya. Bu ne ya? Ya bu ne ya?
Toplamıyorum ben bir şey.
Ya insan bir arar değil mi gelmeden önce? Müsait misiniz bugün diye. Paldır küldür bütün sülale içeri girdiler vallahi ya. Zaten annemin adını beğenmedim.
Ay bunun derdine bak ya.
Hülya, kız.
Ne Hülya Nilay, ne Hülya? Allah aşkına şunu kafanı fırlatacağım lan. Git yat, beni delirtme ya.
Ne istiyor annemden? Niye sevmedi ki adını?
Hala annem diyor ya.
Sağ ol ya. Ya benim acayip başım ağrıyor. Sen ne durumdasın?
O başlarınızın yerinde durduğuna dua edin siz.
Günaydın herkese.
Günaydın kızım.
Geç kaldım ben, işe gidiyorum hemen.
Bakın ama böyle her gece her gece 11'lerde 12'lerde eve gelmek olmaz.
Of anne, işin en yoğun olduğu saatte bırakıp çıkamam ki. Merak etme.
Hadi ben de okula gidiyorum.
Sulişciğim, sen de bu Emine konusunu fazla kafana takma olur mu? Vefat etmiş kadın zaten. Ayrıca babam seninle evlenmiş sonuçta.
Haydi haydi.
Bir dakika, bir dakika. Ben ne kaçırdım ya?
Yok yok, bir şey kaçırmadım.
Baba sen daha önce Hülya'nın annesiyle mi flört ettin?
Yok öyle bir şey canım. Köylük yer, dedikodusu bol olur. Kapat şu konuyu, tamam.
Ya anne senin o dün geceki tavrın neydi öyle? Ne kadar ayıp oldu Hülya ile Meleğe.
Kadın seni bebeğin evine geldiği ilk gece kapının önüne koymuş. Bana o karını savunma oğlum.
Ya kim beni kapının önüne koymuş? Öyle bir şey yok. Biz abimle içmeye gittik. Ondan sonra da buraya geldik işte.
Şöyle, daha aymadıysan ben sana yardımcı olayım. Onlar boşanıyorlar. Öyle kapının önüne koyma sopası falan çoktan geçti.
Ya düzelecek her şey. Geçici bir kriz bu. Hem onları rahat bırakalım ki onlar o sorunlarını çözsünler.
Bence de.